Hayıtlı Koyu, Dikili'nin en güzel koylarından birisi olarak görülmektedir. Çünkü koy muhteşem bir bitki örtüsüne sahiptir. Yemyeşil bir doğa ve muhteşem deniziyle insanların uğrak bir yeri olmayı başarmıştır. Temiz ve berrak plajı ile çok beğenilen bir yerdir. Bunun yanında koya aracınız ile giriş şansınız da bulunmaktadır. Girişin ücretsiz olması ise koyun daha sık tercih edilmesine neden olmaktadır. Harika bir ortam sunan koyda kamp veya piknik yapma şansınız da vardır. Hayıtlı Koyu'na gitmek için hususi aracınızı veya toplu taşımayı kullanabilirsiniz. Bunun için öncelikle Dikili ilçesine ulaşmanız gerekir. Toplu taşıma kullanacak olanlar için Bademli Köyü taraflarına giden vasıtalar seçilmelidir. Hususi aracı ile gidenler ise Dikili ilçesinden sahil yolu olan Bademli'yi kullanabilirler. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı ve kanalı takip etmeyi unutmayınız.
Sus olmaz, geç kalma, uyan.